Fıstık çamı Türkiye'de özellikle Ege bölgesinin güneyinde Muğla bölgesi dediğimiz Menteşe yöresinde bulunan bir çeşit çam ağaç türüdür. Akdeniz ülkelerinde yetişen bu ağaç şemsiye görünümde 20 metreye kadar boylanabilen geniş tepeli bir çam türüdür. Kozalak üretimi ise 20 yaşından sonra başlamaktadır. Yenilebilir ve yüksek ticari değeri olan bir tohumu vardır. Türkiye'de özellikle Muğla, Aydın, İzmir illerinde üretimi yaygın olarak yapılmaktadır. Yine Aydın ilinin Koçarlı ilçesinde Türkiye ortalama çam fıstığının %50'sini karşılamaktadır. Koçarlı ilçesinde geleneksel olarak her yıl çam fıstığı festivalleri düzenlenmektedir. Ayrıca Aydın ilçe ve kırsal köylerinde birden fazla çam fıstığı işleme tesisi de bulunmaktadır. İzmir ilinin Bergama ilçesinde çam fıstığı üretimi yapılmaktadır. Fakat son zamanlarda çam ağaçlarında olunan hastalık ve iklim değişikliğinden dolayı çam fıstığında verim düşmüştür. Özellikle Türk mutfağında pilav, dolma ve helvanın bir ek maddesi olarak fıstık çamı mutfakta da çokça kullanılmaktadır. Özellikle Ege mutfağında bu ürünün kullanıldığını görmekteyiz. Günümüzde de hala bunun üretimi yapılmaktadır.